İyi akşamlar ve selamünaleyküm. Benim adım Ahmet Yılmaz. 48 yaşındayım ve 6 aydır barpsızım. Şu anda bir hastanedeyim. Kapalı bir bölümde. Ağır yaralıyım. Bir ay evvel polisten Düsseldorf istasyonunda çatıştım. Birinci ayın birinde ilaçlarımı almışlardı. Rahatsızdım. O büyük istasyonun içinde, Düsseldorf istasyonunda bağırdım, yardım istiyorum diye. Polis geldi, 6-7 kişi benim üzerime vardı. Birisi hatta ilk önce ayağını, sonra dizini bu boynuma koydu. Bağırdım. Çok bağırdım. Etraftaki kişiler bile dedi, ne yapıyorsunuz bu adamla diye. Niye bu kadar şiddet gösteriyorsunuz diye. Bir it gibi götürdüler beni. Nezarete soktular. 2 saat. Normalinde o halde bir hakim gelmesi lazım. İcabında doktor gelmesi lazım. Ve istersen avukat bile gelmesi lazım. Hiçbirisi olmadı. Birkaç şeyler imzalattılar ve dışarıya attılar gene. Elimde bir belge yok. Ağır yaralıyım şu anda. Yürüyemiyorum. 5-10 metre yürüyünce ağrılardan yürüyemiyorum. Buralarım çok ağrıyor. Geceleri uyuyamıyorum. 48 yaşındayım. Ve çok haksızlık geçirdim. Çok haksızlık. Küçükken ailemden, babamdan.
Büyüdükten sonra ondan bundan, ondan bundan çalıştığım şirketlerden, okulda ve son 4 senedir acayip bir şiddet görüyorum bana karşı. Devletten, polisten. İki çocuğum var. İki çocuğum var. Bir babayım. Ama göremiyorum çocuklarımı. Birisi rahatsızmış, küçüğü. 10 ve 12 yaşındalar. 4 senedir 24 saat toplam görmedim. Ben bir babayım. Ve aslında iyi bir babayım. Kalbimi ve ruhumu temiz tutmaya çalıştım şimdiye kadar. Daha da tutuyorum tabii ki. Ben bir insanım. Allah'a güvencim sonsuzdur. Bugün cuma. Hayırlı cumalar dilerim. Bugün ayın 18'i. İkinci ayın 18'i 2022. Bir kapalı andayım. Bana bir ağrı kesici vermiyorlar. Doktordan şimdiye kadar verilen ağrı kesicileri kesiyorlar. 3 ay evvel zaten buradaydım. Düsseldorf Üniversitenin hastanesinde. Yanımda ilaçlar olduğu halde verdiği o ilaçları vermediler bana, ağrı kesici. Ağrı kesici tilidin. Ağır, ağrı, ağır ağrılar için. Türkçesini bilmiyorum ama herhalde afyondur. Afyon. Afyon üzerine bir hap tilidin. Araştırırsanız bulursunuz. Almanya'dakiler zaten biliyor. Eşim 2018 6. ayın başında beni terk etti, evden gitti.
Başka birisine gitmiş. Mühim değil. Ben eşime üzülmüyorum. Ben çocuklarımı üzülüyorum ve benim eşimin verdiği sözü değil, yalanlarına acıyorum. Her gün göreceksin çocuklarını diye. Her gün. 24 saat görmedim ben çocuklarımı 4 senedir. Küçüğü rahatsızmış. Neler yaptım, neler yapmadım. Neler yaptım, neler yapmadım. Ama bir devlete savaşmak yalnız başına acık zor. Kimsem de yok. Kimsem yok. Kimsem yok. Hiç kimse. Hiç kimse. Bir dayım var. Halamın oğlu İsa abim var. Ve burada bir arkadaşım var. Bir arkadaş. O da, onun da kimsesi yok zaten. Onun da kimsesi yok. Geceler uyuyamıyorum. Yürüyemiyorum. Ruh halimi sormayın. Görüyorsunuz zaten. Görüyorsunuz. 6 aydır barksızım. Bu 6 ayın içinde nereye geçirdim? Yere düşe kaka, yere düşe kaka, yere düşe kaka. Kışın. 5 kere benim kapıyı açtırdım. 5 kere. 5 kere. 5 kere. 5 kere kapattılar. Polis midir? Komşular mıdır? Ailem midir? Aslında annemle beraber oturuyorum. Annem Türkiye'de şu anda. 7. ayının ortasından beri.
8. ayın 20'sinde bir bayan arkadaşım vardı. Bir bayan arkadaşı. Hastaneye ziyarete gidiyorum. Daha evvel kardeşim Coşkun geliyor. Bana diyor ki ben tesadüfen buradayım diyor. Gel diyorum, bana yardım et diyorum. Eşyalar çok. Gel diyorum, arabayla geldiysen beni götürüver oraya diyorum. Ziyaret zaten geç oldu diyorum. Saat 8'e geliyor. Yemek yaptım hanımefendiye. Bayan hanımefendiye. Yemek yaptım. Eşyalar var. Hediyeler var. Yalan söylüyor bana. Ben tesadüfen buradayım diyor. Ben tesadüfen buradayım diyor. Araba yok diyor yanımda diyor. O günlerde elimden anahtarları alıyor. Yani yedek anahtarları. Ben barksızım 6 aydır. <laughs> İlginç tarafı da şu yani hanım beyefendiler, seyrediciler, hanımefendiler. Ben barksızım çünkü ben birkaç gün için bir barksızı eve aldım. Annemin evine, benim evime. Annemle o zaman 3. ayın ortasından beri yaşıyorum. Onun 15'inden doğru. 3. ayın 15'inden beri o evde yaşıyorum. Krefeld'de, Levrenstraße 91'de, ikinci katta. Ve annem diyor ki, o bir barksız aldı diyor yanına diyor. Git diyor anahtarı değiştir diyor. Ama benim haberim yok. Ben gidiyorum hastaneye, geri geliyorum. Saat 10'da. Bayan arkadaşımı bulamıyorum orada. Nereye gitti belli değil, göremedim. Bulamadım da. Daha da araştırıyorum nerede diye. Ama mühim değil, konu o değil. Geri geliyorum saat 10'da. Kapıyı açmak istiyorum. Kapı açılmıyor. Allah Allah diyorum. Olamaz diyorum. Coşkun'da anahtarlardı diyorum. Coşkun'da anahtarlardı. Elimden aldı. Barksız aldım diye eve diye. Barksız da şu yani. Barksız da psikiyatrik hastanede tanıdım. İntihar etmek istiyor kendini. Barksız, çaresiz. Benim vicdanım bırakmadı o insanı öyle yalnız bırakmak. Kendi başına veya belki kendine bir şey der diye. Zaten sara hastasıydı yani epilepsi vardı onda. Sonradan duydum, mühim değil. Ama iyi bir insan. Ondan test yaptım, para verdim. Güvenebilir miyim diye her şeyi yaptı. Evime bıraktım, evimi temiz bıraktı. Eşyalarımı yıkadı. Çamaşırlarımı yıkadı. Temizlik yaptı.
Bunu hatta yengem bile dedi. Sabah Yılmaz. Sabah Yılmaz. Coşkun Yılmaz'ın hanımı. Diyor iyi birisiydi diyor. Gördüm diyor. Senin eşyalarını temizlemiş diyor, yıkamış diyor. Temiz bir insan diyor. Saat 10'da geri geliyorum. 8. ayın 20'si herhalde o civarda. Anahtarlar olmuyor. Merak ediyorum. Mesaj da yok. Bir haber de yok. Bir ya Ahmet abi böyle böyle. Yok. Saat 10'da 11 1-2 saat sonra polis geliyor. Diyor ki ne yapıyorsunuz burada diyor. Kendi kapımın önünde. Krefeld'in polisi. Hiç diyorum. Buradan kalkmanız lazım, gitmeniz lazım diyor. Neden? Burayı bloke ediyorsunuz diyor. Kendi kapımın önünde bloke etmiyorum. Kendi kapımın önündeyim. Neymiş itfaiye gelebilirmiş de. İtfaiye yollarını bloke ediyormuşum. Baktım çare yok, gidiyorum. Diyorum Coşkun'a gideyim diyorum. Coşkun Yılmaz benim kardeşim. Benden sonra gelen ikinci kardeşim. Ben en büyüğüm ailede. Bir ablam var evet. Ama o birinci evlilikten. Ablam var evet, ablam o. Ama benim annemle beraber olan Sadık Yılmaz'ın en büyük oğlu benim. Akıllıyım, zekalıyım. Çok zekalıyım. Süper zeka hatta da bana yaramıyor. Görüyorsunuz halimi, nereye düşmüşüm. Yalnız başıma hiç kimsem yok, hiç kimse. Çocuklarım olmasa zaten ben bu dünyadan çoktan beri veda etmiştim, elveda demiştim bu dünyaya. Ama mühim değil şimdi. Zaten yaşıyorsam zaten çocuklarım için yaşıyorum sırf çocuklarım için, çocuklarım için. Coşkun yanına gidiyorum 8. ayın 20'sinde geçen sene 2021. Zili çalıyorum, açan yok. Komşunun ziline basıyorum, açıyorum, yukarıya çıkıyorum. Bakmış zilini kapatmış. Saat gece 12. Saat gece 12. Tıklıyorum, açmıyorlar. Bekliyorum. Rahatsız etmeyeyim diyorum. Zaten polis geldi öteki tarafta. Orada öyle dururken, beklerken diyorum. Bir gün açacak diyorum. Çünkü nereye gideceğimi bilmiyorum.
Tamam yazın ama ben engelliyim. Bedensel ve ruhsal. Bedensel buram eğri büğrü. Eğri büğrü. Burada aşağıda belimde o da eğri büğrü. Bu o kadar eğri büğrü ki herkes görüyor yani. Görüyor. Azıcık elleyince görüyor eğri büğrü. Mühim değil, onu anlatmak istemedim. Kardeşim zili kapatmış, rahat rahat uyuyor. Birkaç eşyayı koydum. Bir bilgisayar var yanında. Onu koydum. Ivır zıvır bilmiyorum ne bilmiyorum ama bir ara sonra baktım zaten karanlık. Baktım ışıklar var. Polis gelmiş gene. Biliyorum bana geldiler gene. Benim yanıma. Ne yapıyorsun burada? Geliyorlar. Sessizim. Bir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey. Ne yapıyorsun burada diyor. Hiç diyor. Diyor komşular rahatsız olmuş diyor. Defol yani. Git diyor buradan. Defol diyor. Gece 12'de çıkıyorum. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Zaten engelliyim yani dediğim gibi. Bedensel ve ruhsal. Yürüyemiyorum. Uzun zamanlar yürüyemiyorum. Zar zoruna bir bayan arkadaşı daha vardı. Çok iyi bir arkadaş. Çok iyi bir arkadaş. Çok iyi bir arkadaş. Çok iyi bir arkadaş. Onu arayayım diyorum. Yürüyerek gidiyorum. Gece vakti yolu kaybediyorum. Sabah oluyor. Yere yıkılıyorum. İki kere polis geliyor. İki kere. İki kere de ambulans geliyor ve yardım etmiyorlar bana. Bulamıyorum o bayan hanımı. Rebecca'yı. Bulamıyorum Rebecca'yı. Bir taksiye biniyorum. Bir taksiye biniyorum. Ya ich mache eine Aufnahme. Bir taksiye biniyorum. Param yok cebimde. Dediğim gibi ayın 8. ayın 20'si. Ben beklemedim. Param yok. Ne yapacağım bilmiyorum. İki kere ambulans geldi. İki kere polis geldi. Yardım etmiyorlar. Yardım etmiyorlar. Rahatsızım. Yere yıkılıyorum. Yere yıkılıyorum. Yerde yatıyorum. Ambulans çağırıyor. Ambulans bana bakıyor. Yardım edemiyor. Etmiyor daha doğrusu.
Çaresizim, ne yapacağımı bilmiyorum. Başım dönüyor. Taksiye biniyorum. Diyorum Coşkun yanına gideyim diyorum. Coşkun yanına gidiyorum. Zile basıyorum açmıyor. Zile basıyorum açmıyor. Zile basıyorum açmıyor. Gidiyorum başka yere basıyorum. Gidiyorum yukarıya. Açmıyor kapıyı. Ben de kapıya vuruyorum. Ayağımla vuruyorum. Sonra polis geliyor gene. Kardeşim Samet geliyor. Diyorum ne oluyor burada diyorum Samet, Coşkun. Ya böyle böyle sen anahtarı başka birisine vermişsin. Başka bir penaya, barksıza anahtar vermişsin. Anahtarları değiştirdik. Ben yani barksız oluyorum bir günden öteki güne. Kardeşim, öz kardeşim, öz kardeşim değiştiriyor. Samet'e soruyorum. Samet diyorum. Samet diyorum. Sen de mi hak veriyorsun Coşkun'a diyorum. Normal mı bu diyorum. Evet diyor. Coşkun ödemiyor taksiyi. Taksi ödenmiyor. Onun için zaten polis geliyor. Diyorum, ödeyemiyorum diyorum. Para yok diyorum. Coşkun diyorum öde şu taksi. Yok ödemiyorum diyor. En son Samet geliyor. Samet geliyor. Samet ödüyor. 16 euro. 16 mı? 15 euro mu? 13 euro mu? Bir şey fazla bir şey değil yani. Buradan gideceksin diyordu polis. Hatta komşular bile diyor. Türk bir komşu orada oturan Barksweg 5'in orada oturuyor Coşkun Yılmaz. 5. Barksweg 5. Krefeld. Diyor. Engelli bir abinizi nasıl bırakıyorsunuz diyor öyle diyor. Nasıl barksız bırakıyorsunuz diyor. Rahatsız olan bir abinizi. Onu duyuyorum ancak. Ve gidiyorum. Para yok elimde. İmkan yok. Bir pantolon vardı. O da yırtılıyor arkadan. Popomdan, götümden. Götü açık. Götü açık gidiyorum. Yürüyerek gidiyorum. Her şey zoruma gidiyor.
Çaresizim. Nereye gideceğimi bilmiyorum. 8. ayın 5'inde polis zaten benim cep telefonumu aldı. Cep telefonumu aldı. Samsung S10. Raporla yani Beschlagnahmungsprotokoll. Zor zor aldırdım zaten. Vermeyeceklerdi. Alıyorlar. Zaten 3 telefon var şu anda onlar. 3 telefon var. Hiçbirisini göremiyorum. Göremiyorum. Hiçbirisini göremiyorum. Hiçbirisini. Hiçbirisini göremiyorum. Yok. Yok. Bir Samsung S9 artı S9 Plus. Bir S10 Samsung. Bir de Motorola. Yeni alıyorum. 48 saat içinde yok oluyor. O da yok oluyor. Ama onu başka bir zaman anlatacağım. Ben sadece ilk günü anlatayım. Telefon yok yanımda. Para yok yanımda. Acıktım. Bütün gece yoldaydım. O halimle. Götümde don yok yani. Götüm pantolon yırtılmış. Popomu görüyorlar. Orada diyorum en iyisi diyorum Iris'in yanına gideyim diyorum. O da bir bayan arkadaşı. İlişkim yok o konuştuklarım şimdiye kadar bahsettiğim bayan kardeşler, arkadaşlarımdan. Mühim değil ama bu başka bir konuda, başka bir zaman, başka bir zaman anlatacağım bir konuda mühim olacak. Orada büyük bir sokak var Krefeld'de. Diyorum Iris'in yanına gideyim diyorum. Iris iyi bir bayan arkadaşı. Çok severim onu. Çok severim. Ama o da kalmadı. Mühim değil. Onun yanına gideyim diyorum. Telefon yok, telefon açamıyorum. Acıktım. Çaresizim. 3 tane genç çocuk görüyor beni. Duruyorlar. Konuşuyorlar benimle. Daha çok para yok yanımızda diyorlar. 13 euro veriyorlar. 13 euro.
Yiyebiliyorum, içebiliyorum. Popom açık. Iris Vilij'de oturuyor. Otobüse binip onun yanına gidiyorum. Yolda birkaç Müslüman görüyorum. Milli Görüş'ün herhalde derneği var orada. Bir cami var, cemaat var. Beni davet ediyorlar. Popom açık oraya gidiyorum. Davet, Iris'in yanına gidiyorum. Iris'le o cemaat bir aynı kapıda oturuyorlar. Bir ileride kapıda o cemaat oturuyor. O cemaat var. Yiyoruz, içiyoruz. Her şey çok güzel. 6 ay içinde her şeyi kaybettim. Sıhhatımı, her şeyimi ama mühim değil artık. Buna karşı 3 tane özel harekat vardı. 1. ayın 1'i 2019, 10. ayın 7 2019 ve 2 tane Marokanlı, 2 tane kişi beni soyuyorlar. Ben polise telefon açıyorum. Polis diyor ki sen benim canımı sıkıyorsun diyor. Ben çıldırıyorum. Bağırıyorum, çağırıyorum evde. Pencereyi açıyorum, bağırıyorum, çağırıyorum. Polis geliyor. Beni alıp götürüyor ve psikolojik hastaneye sokuyor. 6. ayın başı 2020'de. Yani 1,5 sene azıcık fazla. Beni soyuyor. 2 kişi ve ben ihbar yapamıyorum. İhbar yapamıyorum. Beni alıp götürüyorlar. Ne şeye sokuyorlar. Psikiyatrik hastaneye. Ama psikiyatrik hastane zaten hastane değil ki. Oralar eskiden nasıl 1935 1945 arası insanlar katlediliyor ya. KZ dediklerimiz Konzentrationslager. İnsanları gazlıyorlar, öldürüyorlar. Aynı şey. O kadar. Ben şiddet gördüm çünkü oralarda. Bakıyorum yarım saat olmuş neredeyse. Ben yoruldum. Ben yoruldum.
Mücadele ediyorum. 2 dakikam var daha. Mücadele ediyorum çocuklarım için, bir gelecek için. Bir şeyler değiştirmek için, inancım için, Allah için, insanlar için ama insanlar görmüyor, insan görmüyorum artık. Robot görüyorum, zombi görüyorum, vampir görüyorum. Her türlü insan görüyorum, ruhsuz görüyorum, ruhsuz, ruhsuz, ruhsuz. Kardeşim Coşkun Yılmaz ruhsuz. Kardeşim Coşkun Yılmaz ruhsuz. Ruhsuzsun sen Coşkun. Tamam. Samet, sen bir snobsun. 16 euro bir taksiye biniyorum. Başka bir gün onu da anlatacağım da merak etmeyin. Her şeyi anlatacağım. Bu benim davam. 6 ay içinde neler geçirdim. Yere düşe kalka. Beden fizyoloji diyor ki ben biraz sonra seni kapatıyorum diyor. Ya sen istersen diyor yere yatırıyor beni yani benim. Yere yatıyorum. 15 dakika 20 dakika dinleniyorum, kalkıyorum. Yere düşe yere düşe yere düşe buraya geldim. İhbar yapamıyorum. Elimde hiçbir imkan yok. Avukatım yok. Banka hesabı kesti. Ivır zıvır. Her böyle gidiyor. Hep böyle gidiyor. Her kaç yere ama bugünlük bu kadar olsun. Ben yoruldum. Ben size daha çok anlatacağım. Her gün anlatacağım. Merak etmeyin. Her gün anlatacağım. Bu benim hikayem. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hayırlı cumalar dilerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Eyvallah.